Biliyorsunuz çıktı bazı yayınlarda da anketlerde biz öndeyiz diyordu. Ama biz mesela bu anketlerin ismini merak ediyoruz. Basın mensupları olarak ismini bilelim, künyesini bilelim ki biz de ayrıntılı bir şekilde paylaşalım istiyoruz. Gerçi en önemli anket sonucunu sandıkta göreceğiz. O ayrı mesele. Fakat Murat Kurum yine bir açıklama yaptı bu anketlerle ve araştırmalarla ilgili. Yapılan anketlerde de diyor ve ekliyor 8-10 puan yukarıda oldukları manipülasyonlarını yapıyorlardı diyor muhalefet için. Sahaya çıktık, 1,5-2 puan şu an biz öne geçtik. Sahadaki anket en gerçekçi ankettir, en doğru ankettir diyor Murat Kurum. Yani tabii bu herhalde son cümlesi doğru. Yani sandıkta göreceğiz anket ne derse desin sonucu ama yani şu anda sahada nasıl görüyor? Mesela gittiği semtler mi, vatandaşlarla görüşmesi mi, konuşması mı? O zaman İmamoğlu da bu anketi yapsa açıkçası gittiği her yerde, geçen Koca Mustafa Paşa'daki bir videosunu gördüm. Çocuklar üzerine atlıyordu <laughs> Ekrem İmamoğlu'nun. Hani yani sahada ölçmeye kalkarsak İmamoğlu da o zaman ona göre öne geçebilir. Enteresan, ne kadar objektif bir ölçüm. O yüzden şöyle sormak isterim. Murat Kurum galiba kendi anketini sahada yapıyor Ayhan Bey.
Evet, şimdi Murat Kurum'un ve anket sonucu açıklaması için evet o anketin künyesini vermesi lazım, hangi kuruluşun yaptığını söylemesi lazım, hangi deneklerle ne şekilde bu anketin yapıldığını açıklaması lazım, bilgisayarla mı yapılmış, telefonla mı yapılmış, yüzde mi yapılmış, işte hangi örneklemle yapılmış. Ben yani istatistikte okuduğum için siyasal bilgilerde yani anketin ne demek olduğunu, istatistiğin ne demek olduğunu biliyorum. O perspektiften baktığım zaman Murat Kurum'u çok amatör buluyorum. Yani çok çocukça açıklama olarak görüyorum bunları. Zaten kendisi de tipi tip gibi dolaşıyor ortalıkta. Kusura bakmasın yani. Ya bu yaptığı bu açıklamalarla başka türlü bir karşılık bulamıyorum kendisi. Hakikaten tipi tip gibi açıklamalar. Bir kere yani akla da uygun değil. İşte empati yapıyorum. Kendimi Murat Kurum'un yerine koyuyorum bir an. Asla 1,5 puan öndeyim diye açıklamam. Yani mesela şöyle açıklarım. Az kaldı, yakalıyoruz derim. Mesela seçime işte 47-48 gün kalmış. Ben asla öndeyiz demem. Seçmenimi motive etmek için, hamle yaptırmak için seçmenime ya da kararsızları etkilemek için az kaldı, ha gayret yakalıyoruz derim. Yani akılcı yaklaşım bunu gerektirir. O bağlamda da çok amatörce buluyorum, çok çocuksu buluyorum. Yani Murat Kurum, tabii şunu da belirtmek lazım. Burada Ekrem İmamoğlu ile yarışan Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı, AK Parti Genel Başkanı. 2019'da da bu böyleydi. Yani Binali Yıldırım vardı ama yani Binali Yıldırım bir suretti. Yani asıl kişi Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Hı hı.
Sayın Erdoğan'dı. Yani bugün de farklı bir durum yok. Murat Kurum bir suret. Yani asıl yarıştığı kişi Ekrem İmamoğlu'nun Recep Tayyip Erdoğan. Zaten Ekrem İmamoğlu da oyununu, stratejisini bunun üzerine kurmuş durumda. Yani yarıştığı asıl kişinin Recep Tayyip Erdoğan olduğu bütün açıklamalarından, bütün beden dilinden, bütün lafzından biz bunu okuyabiliyoruz. Yani Murat Kurum için bir de şunu söylemek isterim. Yani çok falso veriyor konuşmalarında. Yani çok yerine oturmayan, yani kendisinin de inanmadığı konuşmalar yapıyor. Belli oluyor bu son derece. Eline tutuşturulan kağıtlardan, notlardan yararlanarak yapıyor konuşmaları. Belli ki içselleştirmediğini görüyoruz, anlıyoruz. Çünkü Murat Kurum İstanbul'u yaşamamış ki. İstanbul'la dertlenmemiş ki İstanbul'a derman arasın. İstanbulluyla halvet olmamış ki. Yani İstanbul'un, yani bırakın siz sokaklarını, bırakın mahallelerini, semtlerini bile bilmez. Mesela Murat Kurum bilir mi Feriköy denen semtin 4 mahalleden oluştuğunu, 4 muhtarlıktan oluştuğunu, işte Duatepe'den, Yayla Mahallesi'nden ve artı 2 mahalleden daha oluştuğunu bilir mi? Nereden bilecek? Murat Bey Nişantaşı'nın 2 mahalleden oluştuğunu bilir mi? Yani Murat Bey Mecidiyeköy'le Gülbahar Mahallesi'nin bitişikteki İzzetbaşı Çiftliği Mahallesi'nin peş peşe gelen farklarını bilir mi? Nereden bilecek?
İşte sahada nasıl yapıyor anketi?
Murat Bey,
Bunları eğer bilmiyorsa, değil mi?
Murat Bey mesela ben soruyorum, belki duyar Murat Bey. Murat Bey Kurtuluş'u duymuştur. Ama Kurtuluş'un Bozkurt Mahallesi ve Eskişehir Mahallesi'nden oluştuğunu bilir mi? Nereden bilecek Murat Bey? Murat Bey İstanbul'un yabancısı. Ama şimdi Ekrem Bey ben Beylikdüzü İlçe Başkanı iken tanımıştım hasbelkader. Ben o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sayın Korutürk'ün Genel Başkan Yardımcısıydı, danışmanıydım. Bir program vesilesiyle Mustafa Balbay'la davet etmişti bizi Ekrem İmamoğlu. Henüz Beylikdüzü İlçe Başkanı'ydı. Yani o zamandan beri tanıyorum, 11 yıldan beri tanıyorum. Ekrem Bey daha ilçe başkanı da olmadan önce, yani işini yaparken de, işte İTÜ'de öğrenciyken de, yani İstanbul'la halvet olmuş, İstanbul'un her yerini bilen, İstanbul'un her yerini yaşayan, İstanbul'a meraklı bir arkadaş. Ben öyle biliyorum Ekrem İmamoğlu'nu. Ama Murat Kurum